Merhaba arkadaşlar. Garaj, kepenk, bariyer kapılar için görmüş olduğunuz markası ne olursa olsun fark etmiyor. Bu basit bir kumandadır. L C F marka. Ama daha farklı özel kodlu rolling kod dediğimiz her basışta farklı bir e, yazılım gönderen değişik kumandalar da bulunmaktadır. Frekans önemli değil. Türkiye'de genelde dört yüz otuz üç, dört yüz otuz dört ve üç yüz on beş kullanılmakta. Biz müşterimizin talebi doğrultusunda bu kumandaya yedek bir kumanda oluşturduk. Bu tarz sürgülü kapaklı bir kumandayla problemini çözdük. Farklı markaların özel kumandası yazılımları da elimizde mevcut olup orijinal ürünlerin satış ve cihaz başını kodlamasını da yapmaktayız. Sizin de garaj, bariyer, kepenk, otomatik kapı, alarm ya da araç kumandalarına ihtiyacınız varsa tüm bu kumanda çeşitleri için bize videonun altındaki iletişim numaralarından ulaşabilir, iş yerimize uğrayarak hizmet alabilirsiniz. İyi günler dileriz. Takipte kalın arkadaşlar.